Selamlar. Nihayet geldim. Bazen böyle araya bir mesafe giriyor ama bu sefer gerçekten hem aşırı yoğundum, yorgundum, hastaydım. Hala da çok iyi değilim aslında. Dudaklarım hep uçuk çıktı dudaklarımda. Ateşim çıktı herhalde, bilmiyorum. Ee, zaman da ayıramadım aslında. Zaten zaman olmayınca hiç güzel olmuyor. Böyle oldu bittiye getir, getirmeyi çok sevmiyorum. Bakınca adam gibi bakmayı seviyorum. Ben size niyet aldım. Siz de kendinize özel niyet alın. Bakalım fincan bize ne söyleyecek? İnşallah çok güzel şeyler söyler, değil mi? Fincanınızda böyle burada bir zafer, sizi kendisine bir zafer gibi gören bir insan var. Siz onun zaferisiniz. Sizin gönlünüzü kazanmayı, sizin tarafınızdan sevilmeyi bir zafer olarak gören bir insan var burada. Çok mutlu. Yani belki diyeceksiniz ki biz böyle çok bir araya gelemiyoruz, birbirimizi doğru düzgün göremiyoruz. Çünkü bir mesafe de var burada. Ama o sizden aldığı o pozitif enerji bile, ona karşı duygularınızın olduğunu bilmesi bile ona değişik bir heyecan, bir mutluluk, bir huzur katıyor. Elini kolunu nereye koyacağını şaşırıyor, kendi etrafında dönüyor, çok mutlu oluyor. Sizinle konuştuğu zaman kendini çok, kendisini çok iyi hisseden bir insan var burada. Bu Nevşehir'de falan şeyler var ya, balonlar. Böyle bir balonda resmen uçuyorsunuz beraber. Kocaman bir kese var orada. Gerçekten bir altın kesesi diyelim. İnşallah altın kesesidir o. Elinize attınız. Ama sanki ya çok ağır, <laughs> umarım çok ağırdır da alırsınız oradan. Şaka yapmıyorum, hani gördüğümü söylüyorum. Ya da o kesenin size gelmesinin de bir zamanı var. Çünkü e, evet o kese el, yani elinizde tutmuşsunuz, kavramışsınız ama hala yerde duruyor. Bunun bir zamanı var. Eğer böyle bir miras, bir e, hatta ben burada şöyle bir şey hissettim. Yani size hakkınıza girilmiş bir durumunuz varsa, size verilmemiş bir şey varsa o sizin hakkınız ve alacaksınız, tamam mı? Şurada da yine muhteşem bir ya biri var, tamam mı? Yani Böyle yol, beraber yürüyorsunuz, dans ediyorsunuz, çok güzel zaman geçiriyorsunuz. Ama bir ba-, bir yerden de bakıyorum bir mesafe çıkıyor. Yani çok güzel, sizinle çok fazla böyle yaşamak isteyen, birlikte olmak isteyen, zaman geçirmek isteyen bir insan var ve karşılıklı böyle çok, ım, güçlü duygular hissettiğiniz bir insan var ve o insanla hemen üstünüzde de kocaman şurada bakın zaten bakınca kocaman bir at ve atın ağzından böyle resmen şifa akıyor üzerinize. Ben, e, şöyle söyleyeyim, burada şunu hissettim arkadaşlar. Varsa böyle karşılıklı, e, bir, e, enerji, bir yani enerji olan biri varsa ve hani bazen emin oluruz bize karşı bir şeyler hissettiğinden, biz de ona karşı bir şeyler hisset-, hissederiz ama zaman, şartlar, durumlarımız, e, bir, bir arada olmayı el vermez. Ee, ve belki de olgun belli bir yaşa gelmişizdir. Cesaret edemeyiz ilk adım atmaya. Şöyle söyleyeyim ben, e, gerçekten emin olduğunuz bir insan varsa ona bir adım atmaktan çekinmeyin. Çünkü duygularınız karşılıklı gibi görüyorum. Dikkat edin ama, tamam mı? Emin olun. Eminseniz lütfen. Gurur yapmayın. Bir şarkı vardı. Aşkta olmaz gurur ve kin diye. Böyle gerçekten de. Bir ana rahmi var. Bir bebek. Ee, belki uzun zamandır hamilelik haberi beklediğiniz bir insan hamile olduğunu öğrenebilirsiniz. Çok sevinebilirsiniz. Bunun için bir kutlama, bir böyle bir şey var yani. Bir araya geliyorsunuz ve kutlama yapıyorsunuz. Ee, bir eğlence var ve orada o eğlencede ha, kocaman bir pasta da kesiliyor. Yani güzel bir ortamınız var burada, tamam mı? Evet, çok güzel. Yine bir insan var burada. Ee, şimdi ara ara bir şüphe, bir, bir şey doğuyorsa içinize. Şimdi şurada şöyle bir şey var. Bu insanın kendinden ve duygularından çok emin olduğunu görüyorum. Ayakları sizinle ilgili yere o kadar sağlam basıyor ki ve sizi o, çok yüksek bir yere koymuş ve şurada iyice bakarsanız siz de görürsünüz. Şöyle küçük tatlı bir kız çocuğu sizi böyle çok narin, çok böyle, e, muhteşem görüyor. Sizi çok kırılgan görüyor, çok hassas buluyor sizi ve sizi incitmekten çok korkuyor. Sizinle çok fazla bir araya gelmek istiyor ama çekindiği bir şeyler, ona huzursuzluk veren bir şeyler ve bazı insanlardan da çekiniyor ki böyle bir insan da görüyorum ben. Yani, e, birilerinin sizi üzmesinden belki de korkuyor, bilmiyorum. E, ama gerçekten karşınızda çok fazla sevgi dolu bir insan var.
Yine burada bir ev ve bir evin içinde iki yabancı. Biri çatıda yaşıyor, biri evin içinde yaşıyor gibi. Bu çatıda yaşayan, yani eğer bu kişi sizseniz, kendinizi bulunduğunuz evde bir yabancı gibi hissettiren duygular yaşıyorsanız bir yolculuk size çok iyi gelecek. Bakın şurada sırt çantanızı almışsınız ve aydınlık bir yola doğru gidiyorsunuz. Orada gideceğiniz bir yerde yapacağınız bir kucaklaşma size çok iyi gelecek. Şifa gibi gelecek orada birkaç gün geçireceğiniz bir yer. Döndüğünüz zaman o evde daha huzurlu ve daha rahat olduğunuzu göreceksiniz. Yani böyle bir huzursuzluğunuz gerçekten tebdili mekanda ferahlık olduğunu söylüyor burası. Ve karnını size karşı çok şişirmiş bir insan var. Dikkat edin böyle insanlara. Hani tartışma yaşadığınız, belki istemeden kırdığınız, ağzınızdan olmadık bir laf çıktıysa birine karşı, eğer çok kötü değilse aranız, çok böyle gemiler yakılmadıysa özür dileyebilirsiniz. Çünkü bu insan e, size laf sokmak, size kötü bir şey söylemek için fırsat kolluyor. O yapmadan siz ona bir şey yaparsanız hani belki her şey daha güzel olur. Ve burada yine sanki bir davet vermek istiyorsunuz, birilerini davet etmek istiyorsunuz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz, birine açılmak istiyorsunuz. Ya burada inanılmaz duygular var, tamam mı? Hani çok duygusal hissettiğiniz bir süreç olabilir, çok birini seviyor olabilirsiniz, bir çıkış yolu buluyor, bulmak istiyor olabilirsiniz. Gücünüz yettiğince, imkanlarınız el verdiğince ne sizi mutlu edecekse ona yönelin. Çünkü bir şekilde Allah yolunuzu açıyor ve size yardım ediyor. Ama bir çaba istiyor sizden, tamam mı? Şurada da sizin için böyle bir şeyleri sırtlamış yine çok güçlü bir insan. Bu insan güçlü bir insan, kalbinizdeki kişi yani. Ve siz onun yanında hep bir çocuk enerjisindesiniz. Böyle hep belki de o sizi çok böyle masum gördüğü için öyle görünüyor, bilmiyorum ama hani gerçekten çok güzel görünüyor. Burada da bir iş var sanki, tamam, bir iş, bir güzel bir ortam ve oradan ya bir, bir şey yapmak isteyeceksiniz, oradan bir sürü fayda göreceksiniz. Aslında bu sefer yani çok güzel bir şey, bir fincan çıkmış aslında. Biraz aşırı duygusallık falan var ama bir şey için uğraşacaksınız ama yani oradan belki de diyeceksiniz ki ben şuraya gideyim, böyle oradan bir fayda edineyim ama birkaç fayda edineceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Girişeceğiniz bir iş böyle olacak. E, maddi alan, maddi gibi ama böyle duygusal değil, maddi. Ay olsun, maddi de iyi olsun. Maddiyata da çok ihtiyacımız var. Burada yine bir bebek çıktı. Burada yine böyle yeni bir oluşum var arkadaşlar, tamam mı? Kabullenin, kucaklayın hayatı. Ee, güzel olsun, tamam mı?
Niyetler yapın. Ee, hayatıma girecek yeni insanlara, e, yeni işe, e, yeni paralara, yeni kazanç yollarına, yeni arkadaşlıklara hazırım e, derseniz gerçekten hayata güzel bir mesaj vermiş olursunuz. Böyle cümlelere inanın, bu tip cümleler kurun, size çok iyi gelecektir. Bir fincanımızın daha sonuna geldik. Çok duygusal bir fincandı. Ben bakarken de çok duygulandım. Bu aralar çok duygusalsınız, öyle hissettim. Çok iyi bakın kendinize. Ben fırsat buldukça bakıyorum ama çok aşırı yorgun günler geçiriyorum. Açık konuşmak gerekirse verimsiz ve çok yorgun günler. Ama huzurluyum, huzursuz değilim çok şükür. Ve elimden geldiğince kendimi çok hazır hissettiğimde size fincan bakıyorum. Ee, hazır hissetmediğimde bakmak istemiyorum çünkü verimli olamıyorum, tamam mı? Bunun için kusuruma bakmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Abone olun lütfen yeni gelen arkadaşlar varsa. Ee, beğenin, yorum yazın. Aramızda bir etkileşim olsun. Etkileşim olsun ki birbirle-, birbirimizin e, frekanslarına uyumlanalım. E, niyetlerinizi yapın ki e, en azından bir sonraki fincandan alabileceğiniz mesajları daha iyi şekilde alın. Yani aramızda bir iletişim olduğu zaman çok daha güzel bir şekilde uyumlandığınızı göreceksiniz. Tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.